Elif, zarif bir İstanbul sabahında uyanırken, aklı yine gece boyunca gördüğü rüyanın izlerini taşıyordu. Boyu orta, saçları dalgalı ve koyu kahverengiydi. Gözleri fındık renginde, konuşurken baktığınızda içten bir sıcaklık veren türdendi. Gülüşü ise çevresindekileri anında yumuşatan, biraz çekingen ama kesinlikle etkileyici bir gülüştü. Arkadaşı Ayşe'nin kocası Mert hakkında konuşurken sesinde her zaman bir merak, her bakışında küçük bir kıvılcım olurdu. O kıvılcım, yıllar içinde dostluğun sınırlı güveniyle karışmış, Elif'in içinde yeni bir telaş yaratmıştı. Ayşe, Elif'in en yakın arkadaşıydı. Tatillerde sıkça yurt dışına çıkan Ayşe, evin düzenini ve Mert'in günlük ritüellerini Elif'e anlatır. Ondan yardım isterdi. Ayşe güveniyordu. Elif de bu güvene layık olduğunu düşünüyordu. Ancak güven ile duygular arasında ince bir çizgi vardı. Elif, Ayşe'nin yokluğunda Mert'e yardım ederken onunla konuşmamın dışında, ona dokunmadan, bakışlarla iletişim kurmanın yeni yollarını keşfetti. Bu bakışlar sıradan değildi. İçinde sorular, bekleyiş ve saklı bir davet vardı. Mert ise sakin, nazik ve sorumluluk sahibi bir adamdı. İşe bağlı, evine düşkün fakat beklenmedik anlarda Elif'in varlığına şaşırtıcı bir yumuşaklık gösteriyordu. Konuşmaları genellikle basit günlük meselelerle başlasa da, Elif'in anlattığı küçük hikayeler, Mert'in yüzünde farklı bir ifade bırakıyordu. Gözlerinde Elif'i dinlediği zaman bir sükunet, aynı zamanda bir arayış vardı. Bu arayış, zamanla paylaşılan kahvelerde, akşam yemeklerinde, kitap rafı önündeki sohbetlerde daha belirgin hale geldi. Bir akşam, Ayşe uzun bir yurt dışı seyahatine çıktı. Evde sessizlik çöktüğünde, Elif ve Mert'in rutinleri daha sık kesişmeye başladı. Komşuların getirdiği bir paket, bozuk bir musluğu tamir etme meselesi ya da sadece geç gelen bir faturanın tartışılması. Bu küçük anlar, aralarında konuşulmamış sözlerin birikmesine yol açtı. Elif, kendini kontrol etmeye çalışırken, kalbinin ritmi kaçınılmaz bir şekilde hızlanıyordu. Her hareketi, her gülüşü daha dikkatli seçiyordu sanki. Elif'in çekiciliği yalnızca dış görünüşünden gelmiyordu. Onun sıcaklığı, empatisi ve hayatı paylaşma arzusu erkek dinleyicilerin hayal gücünü cezbedecek nitelikteydi. Mert içinse o sıcaklık, evde aradığı dostluğun ve aynı zamanda bilinmeyen bir maceranın işaretiydi. İkisi de sadakatin ve arzunun sınırlarında yürürken birbirlerine zarar vermemeye çabalıyorlardı. Fakat insan kalbi, mantığın çizgilerini bazen aşardı. İlk bölüm, yavaş yavaş yükselen bir gerilim sunuyor. Arkadaşlık, güven, merak ve bastırılmış arzu. Okuyucuların ilgisini çekecek detaylar, karakterlerin iç dünyaları ve küçük jestlerin anlattığı büyük hikayelerle verildi. Bu hikaye, izleyiciyi sonraki bölümlerde ne olacağını merak ettirecek şekilde kapı aralıyor.
Akşamüstleri evin penceresinden içeri dolan ışığın saçlarının üzerinde oynadığı anları, Elif anlatırken ses tonu bir şarkı gibi değişiyordu. Mert ise bu anlatılara karşılık bazen küçük notlar bırakıyor. Mesela mutfakta unutulmuş bir fincanı yıkarken Elif'in el hareketine dikkat ediyor. Ya da kitap kapağını kapatırken omzundaki çizgiyi fark ediyordu. Bu ayrıntılar, roman kahramanlarının bile kıskanacağı türdendi. Görünmez ama yoğun, sessiz ama etkili. Dışarıdan bakınca hiçbir şey yokmuş gibi görünen hayat, içten içe kıvılcımlar saçıyordu. Günler birbirine karışırken, küçük dokunuşların ve konuşulmayan itirafların bir gün patlayacağı hissi, her ikisinin de soluklanmasını zorlaştırıyordu. Gerilim tatlı bir bekleyişe dönüşüyordu. Her adım, hikayeyi yeni bir kapıya doğru itiyordu. Hazır olun. Ayşe'nin yokluğu ikinci haftayı geçmişti. İstanbul'da akşamlar erken kararıyor. Boğaz'dan gelen rüzgar serinliğiyle beraber evin içini sessiz bir huzura boğuyordu. Elif, o akşam Mert'e yemeğe geleceğini mesajla haber vermişti. Sadece birlikte bir şeyler yeriz. Ayşe'nin sevdiği pilavı yaparım diye yazmıştı. Oysa içinde tarif edemediği bir heyecan vardı. Belki de bu, gizli bir beklentinin habercisiydi. Elif aynaya baktı. Hafif dalgalı saçlarını omuzlarına bıraktı. Sade ama etkileyici bir elbise giydi. Koyu yeşil, göz rengini belirginleştiriyordu. Dudaklarına hafif bir parlatıcı sürdü. Kendine fısıldadı. Sadece arkadaşız. Sadece yardımcı oluyorum. Ama aynadaki kadın, başka bir hikayenin içindeymiş gibi bakıyordu. Mert, kapıyı açtığında şaşkın bir gülümseme belirdi yüzünde. Elif, bu kadar uğraşmana gerek yoktu dedi. Ama sesi minnetle doluydu. Ayşe olsaydı, seni aç bırakmazdı diye cevapladı Elif, gülerek. Yemek masası sade ama özenliydi. Loş bir ışık, tabaklardaki yemeği daha sıcak gösteriyordu. Arada kahkahalar, eski anılar, Ayşe'nin unutulmaz gafları konuşuldu. Ama bir süre sonra sessizlik uzadı. O sessizlik, artık bir boşluk değil, paylaşılan bir yakınlıktı. Mert'in bakışları Elif'in yüzünde dolaşıyordu. Seninle konuşmak kolay, dedi yavaşça. Ayşe bazen çok hızlı yaşar her şeyi. Seninle zaman sanki daha yavaş akıyor. Elif kalbinde bir çarpıntı hissetti. Bu söz, dostluğun sınırlarını aşan bir tondaydı. Ben sadece, onun yerine biraz yanında olayım istedim, dedi. Sesi kısık bir şekilde. Bazen kimin yanında olduğunun farkında olmadan alışıyor insan, diye karşılık verdi Mert. Sözlerin ardından sessizlik tekrar geldi. Ama bu sefer başka bir sessizlikti. İkisinin de gözleri birbirine takılı kaldı. Elif başını çevirmek istedi. Ama yapamadı. İçinde bir savaş vardı. Sadakatle arzunun çarpıştığı bir an. Mert, su bardağını aldı. Ama eli titriyordu. Ayşe bana hep senin ne kadar güvenilir olduğunu söyler, dedi. Elif'in yüzü kızardı. O güveni boşa çıkaramam, demek istedi ama dilinden dökülen cümle şu oldu. Güven bazen en tehlikeli duygudur.
O gece hiçbir şey açıkça yaşanmadı. Ama her şey değişti. Masadaki mum sönene kadar konuşmadan oturdular. Elif kalktığında Mert kapıya kadar eşlik etti. Ayrılırken göz göze geldiler. O an kelimeler gereksizdi. Kapı kapandığında Elif derin bir nefes aldı. Kalbi, içinde taşıdığı yasak duygunun ağırlığını hissetti. Eve dönerken telefonuna Ayşe'den bir mesaj geldi. "Canım Elif, Mert iyi mi? Sen olmasan ne yapardım? Çok teşekkür ederim." Elif'in gözleri doldu. Cümleleri okurken hem suçluluk hem de özlem birbirine karıştı. Cevap yazamadı. Pencereden geçen ışıklara baktı. İstanbul'un gecesi birden çok daha karanlık geldi. Mert de o gece uyuyamadı. Elif'in gülüşü, elinin hareketleri, sessizliği, her şeyi zihninde dönüp duruyordu. Sabah olduğunda kendine, "Bu sadece bir dostluk" dedi. Ama içten içe biliyordu. Dostluk artık çoktan başka bir şeye dönüşmeye başlamıştı. İkisi de bunu kabul etmekten korkuyordu. Ama kader, genellikle korkulan şeyleri yavaşça yaklaştırırdı. Ertesi gün hava kapalıydı. Gökyüzü gri bir sisle kaplanmış. İstanbul'un sesi bile sanki daha derinden geliyordu. Elif işe gidemedi. Bahanesi baş ağrısıydı ama asıl nedeni Mert'ti. O akşamın sessizliği, gözlerindeki bakış, söylenmemiş ama hissedilmiş her şey içini karıştırıyordu. Ne kadar bastırmaya çalışsa da içinde bir yer o anın tekrarlanmasını istiyordu. Öğleden sonra telefonu çaldı. Ekranda Mert'in adı belirdiğinde kalbi hızla çarpmaya başladı. "Elif, bir şey soracaktım," dedi Mert. Sesi dikkatli ama yumuşaktı. "Ayşe'nin çiçekleri solmuş. Sen onlardan anlarsın. Uğrayabilir misin?" Basit bir bahane. Ama ikisi de bunun ardındaki nedeni biliyordu. Elif birkaç saniye sustu. Sonra neredeyse fısıldar gibi. "Tamam, gelirim," dedi. Kapıyı bu kez Mert değil, sessizlik açtı. Evin içi dün geceki gibi kokuyordu. Kahve, sabun ve bir parça yalnızlık. Mert salonda bekliyordu. Elinde saksıyı tutarken gözleri Elif'e takıldı. "Aslında bunları konuşmak istemedim," dedi. Elif hafifçe gülümsedi. "Ama yine de konuşacağız, değil mi?" Bir anlık sessizlik. Ardından Mert yavaşça yaklaştı. "Dün gece aklımdan çıkmadın," dedi dürüstçe. "Kendime kızıyorum ama çıkmadın." Elif gözlerini kaçırdı. Bunu duymamalıyım. "Ama sen de hissettin," dedi Mert. "Bunu inkar etme." Elif derin bir nefes aldı. Sesi titriyordu. "Mert, ben Ayşe'yi kardeşim gibi severim." "Ben de onu seviyorum," dedi Mert. Ama kelimeler bir itiraftan çok, bir savunma gibiydi. "Ama seni düşündüğümde içim karışıyor. Bu yanlış ama gerçek."
Elif, Mert'in gözlerinde o dürüstlüğü görünce bir adım geri çekilmek istedi. Ama kalbi buna izin vermedi. Birbirlerine o kadar yakındılar ki, nefesleri karıştı. O anda zaman durdu. Ne Ayşe vardı, ne dış dünya, sadece bastırılmış duyguların kırılma noktası. Ama Elif, kalbinin sesiyle değil, vicdanıyla konuştu. "Bunu yapamayız," dedi. Sesi kısık ama kararlı. "Sen Ayşe'nin eşisin. Ben onun dostuyum. Eğer bir çizgi aşılırsa, hiçbirimiz eski halimize dönemeyiz." Mert başını eğdi. O an, bir ağırlık çöktü aralarına. "Haklısın," dedi sonunda. "Ama seni bir daha görmemeye gücüm yetecek mi bilmiyorum." Elif gözyaşlarını gizledi, çantasını aldı. "Görmemeye çalış," dedi sadece ve kapıya yöneldi. Kapı kapandığında, Mert arkasında sadece sessizlik değil, bir parçasını da kaybetmişti. Elif dışarı çıktığında yağmur başlamıştı. Sanki gökyüzü de bu duyguların yükünü taşıyamıyordu. O akşam, Ayşe aradı. "Mert nasıl? Yorgun mu? Çok sessiz geliyor son zamanlarda." Elif'in sesi titredi. "İyidir, sadece işi yoğun. Sen de iyi misin?" Ben de iyiyim." Ama Elif iyi değildi. O geceden sonra her şey değişmişti. Bir bakış, bir kelime, bir an, bir hayatın yönünü değiştirmeye başlamıştı. Mert de kendi içinde savaş veriyordu. Elif'in yokluğu, sanki evin duvarlarını sessizleştiriyordu. Ve bir sabah, telefonuna kısa bir mesaj geldi. "Konuşmamız lazım." Gönderen, Elif. Mert o mesajı gördüğünde, kalbi göğsünde sertçe çarptı. Gün boyu toplantılarda, aklı Elif'in kelimelerinde takılı kaldı. Konuşmamız lazım. Bu cümle bir davet miydi? Yoksa bir veda mı? Akşam olduğunda, boğaz üzerindeki sis yavaşça dağılıyor. Şehir ışıkları birer birer yanıyordu. Mert arabasına bindi. Hiçbir şey söylemeden Elif'in evine doğru sürdü. Elif kapıyı açtığında, yüzünde hem korku hem de kararlılık vardı. Ev sessizdi. Fonda sadece uzak bir yerden gelen ezan sesi duyuluyordu. Mert içeri adım attı. "Korkma," dedi Elif hemen. Sesi titrek ama netti. "Sadece bazı şeyleri söylemem gerek." Mert başını eğdi. "Söyle." Elif derin bir nefes aldı. "Ben seni düşünmek istemiyorum, Mert. Ama her gece aklıma geliyorsun. Bu doğru değil, biliyorum. Ama kalbim başka bir plan yapıyor sanki." Mert'in gözleri doldu. Dudakları arasında boğuk bir nefes çıktı. "Ben de aynı yerdeyim, Elif." Elif pencereye yürüdü. Dışarıdaki ışıklara baktı. "Ayşe'yi tanıyorum. O bana her şeyini anlatır. Sana nasıl güvendiğini, seni nasıl sevdiğini. Eğer o bunu öğrenirse, dünyası yıkılır."
Mert yavaşça yanına yaklaştı. Onu kırmak istemem. Ama bazen kalp yanlış zamanda doğru insanı buluyor. Bu cümle havada asılı kaldı. Elif'in gözleri doldu. Mert'in bakışlarıyla buluştu. Keşke başka bir hayatta olsaydık, dedi Elif. Sesi neredeyse bir fısıltıydı. Keşke bu kadar doğru bir şeyi bu kadar yanlış bir zamanda hissetmeseydik. Mert elini uzattı ama Elif geri çekilmedi. Parmakları birbirine değdiğinde, ikisi de o dokunuşun sınırları yıktığını biliyordu. Zaman durdu. Ne mantık kaldı, ne korku. Bir anda, aralarındaki duvar sessizce yıkıldı. Ama tam o sırada, Elif'in telefonu çaldı. Ekranda bir isim parladı. Ayşe. Kalp atışları birden hızlandı. Elif geri çekildi. Telefonu eline aldı ama açamadı. Mert fısıldadı. Aç. Elif tereddütle cevapladı. Canım Elif. Bugün biletimi değiştirdim. Yarın dönüyorum. Sürpriz yapayım dedim, dedi Ayşe. Sesi neşeliydi. Elif'in elleri titredi. Ne güzel, çok özledik, diyebildi sadece. Mert başını iki eliyle tuttu. Gözlerini kapattı. O an, her şeyin bittiğini hissettiler. Telefon kapandıktan sonra uzun bir sessizlik oldu. Elif'in gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Yarın geldiğinde gözlerinin içine nasıl bakacağız, dedi fısıldayarak. Mert cevap veremedi. Elif devam etti. Belki de bu konuşma, her şeyi bitirmek içindi. Biz bir hata yapmadan durmalıyız. Mert, Elif'in yanına geldi. Sessizce elini tuttu. Bittiğini söyleme, Elif. Kalbim buna inanmaz. Elif gözyaşlarını sildi. Ama başka seçeneğimiz yok. Eğer onu gerçekten seviyorsak, bunu gömmemiz gerek. Mert, başını eğdi. Elif'in elini dudaklarına götürdü. Son kez, dedi. Elif sessizce gözlerini kapattı. O anda, hem bir başlangıcın hem de bir sonun sessizliği odayı doldurdu. Sabah olduğunda Mert gitmişti. Elif pencerenin önünde oturuyor. Gri bir İstanbul sabahına bakıyordu. Ayşe'nin dönüşü yakındı. Her şey, görünürde eski haline dönecekti. Ama içlerinde bıraktığı iz, asla silinmeyecekti. Ayşe'nin dönüş günü geldiğinde hava açık ve huzurluydu. İstanbul sabahı ilk defa bu kadar canlı görünüyordu. Ama Elif'in içi, dışarıdaki gökyüzü kadar berrak değildi. Aynanın karşısında makyaj yaparken elleri titriyordu. Her şeyin normale döndüğü bir gün gibi görünse de, içinde fırtına kopuyordu. Ayşe kapıdan girdiğinde, evde neşeli bir ses yankılandı. Elif! Seni öyle özledim ki, dedi. Çantasını bile bırakmadan sarıldı ona. Elif gülümsedi. Ama içten değil, kalbinde ağır bir suçluluk taşıyordu. Mert kapının önünde belirdi. Yüzü solgundu ama sakin görünmeye çalışıyordu. Göz göze geldiler. Kısa bir an, sonsuzmuş gibi geçti. Ayşe, hiçbir şeyden habersiz, valizini açarken bir yandan gülerek konuşuyordu. Mert, seni Elif olmasa kaybederdim. Ona o kadar minnettarım ki.
Elif'in boğazı düğümlendi. O cümle, bıçak gibi saplandı içine. Minnettar kelime, içindeki her duyguyu susturdu. O akşam birlikte yemek yediler. Mert sessizdi. Elif'in gözü tabaktan kalkmıyordu. Ayşe ise farkında olmadan en güzel anılarını anlatıyordu. Gülüşleri arasında Mert'le Elif'in gözleri birkaç kez kesişti. Ama her seferinde hızla uzaklaştılar. Gece ilerledikçe Ayşe'nin gözleri yorgunlaştı. "Ben biraz dinleneyim," dedi. "Siz sohbet edin." Odadan çıkarken Elif'in kalbi yerinden fırlayacak gibiydi. Mert'le baş başa kaldıklarında sessizlik ağırlaştı. "Bu kadarını beklemiyordum," dedi Mert kısık bir sesle. "Onun bu kadar güvenmesi." Elif gözyaşlarını tutamadı. "Ben o güveni hak etmiyorum," dedi. Mert yaklaştı. "Elif, ben sensiz yaşayabileceğimi sanmıyorum." Elif başını salladı. "Yaşayacaksın. Çünkü ben artık olmayacağım." Mert'in yüzü dondu. "Ne demek istiyorsun?" "Taşınıyorum," dedi Elif. "Kısa bir iş teklifi aldım. İzmir'e gideceğim." Mert, elini masaya koydu. Nefesi daraldı. "Bu bir kaçış." "Evet," dedi Elif. "Ama başka yolu yok." Mert sessiz kaldı. Elif devam etti. "Seni sevdim, Mert. Ama bu sevgi doğru bir yerde doğmadı. Eğer kalırsam, hep yanlış olacağız. Ayşe bunu hak etmiyor." Mert'in gözlerinde yaşlar birikti. "Bir daha görüşmeyecek miyiz?" Elif yaklaştı. Elini yüzüne koydu. "Belki başka bir zamanda, başka bir hayatta," dedi. Sabah olduğunda Elif gitmişti. Ayşe kahvaltı masasında Mert'e gülümseyerek, "Elif erkenden mi çıktı?" diye sordu. Mert başını eğdi. "Evet, erken işi varmış," dedi, sesi çatallaşarak. Ayşe fincanına kahve doldurdu. Hiçbir şeyden şüphelenmeden gülümsedi. "Ne iyi dost, değil mi?" Mert gülümsedi ama gözleri boştu. "Evet," dedi. "Ne iyi dost." Aylar geçti. Elif artık İzmir'deydi. Yeni bir hayata başlamıştı. Ama her akşam deniz kenarına indiğinde dalgaların sesiyle Mert'in sesini karıştırıyordu. Mert de İstanbul'da, Ayşe'nin yanında ama kalbi eksik bir yerle yaşıyordu. Hiçbir ihanet yaşanmamıştı. Ama her şey yaşanmış gibiydi. Bazen en güçlü aşk, hiç başlamamış olandır. Ve bazı sessizlikler, bir ömrün en büyük itirafıdır. Hikayeleri, iki suskun kalbin arasında bitmedi. Sadece zamanı durdurup başka bir hayata saklandı.